Arkadaşlar merhabalar. Bugün standart emeklilikten ve e, bireysel emeklilikten bahsedeceğiz. İkisinin arasındaki farkı gösterip standart emekliliği e, bireysel emeklilikle nasıl destekleyebiliriz? Bu konu hakkında e, bilgiler vermeye çalışacağız. Amacımız e, daha iyi bir gelecek nasıl planlayabiliriz birlikte? E, bu konu hakkında birbirimize fikir vermeye çalışacağız. Yorumlarda da bekliyoruz arkadaşlar fikirlerinizi. Arkadaşlar standart emeklilik yavaş yavaş e, gücünü kaybetmeye başladı. Eskiden emeklilikle e, güzel geçinenler, e, kirasını ödeyip aynı zamanda geçinen insanlar artık geçinememeye başladı. Ne oldu? Standart emeklilik artık gücünü kaybetti. Sadece bugün on on iki bin lira gibi ücretlere e, ücretler alan emekli kişi kirasını bile ödeyemez hale geldi arkadaşlar. Bu yüzden standart emeklilik tek başına yeterli olmaz durumda arkadaşlar. Yani çünkü E Y T kapsamıyla kırk beş yaşın altındakiler bile emekli oldular. Çok emekli olunca da devlet e, verdiği maaşı düşürttü ve şu an kiramızı bile ödeyemez duruma geldik yani büyük şehirlerdeki özellikle arkadaşlar için. Yani on bin on beş bine zaten kira veriyorlar. Bunlar neyle geçinecekler? Çok zor bir durumdalar. Eskiden emeklilik nasıl iyiyse sigorta ödemek, keşke ödeseydim dediysek, bugün de belki bireysel emeklilik, keşke önceden bireysel emeklilik yapsaydım diyeceğiz arkadaşlar. Ama bireysel emekliliği bir anlamak gerekiyor. Yanlış kullanmamak gerekiyor. Öyle müthiş bir şey değil arkadaşlar ama belki de bir tane hesabınızın olması ileride sizlere yardımcı olacaktır. Özellikle para biriktirmeyi bilmeyen insanlar için söylüyorum. Standart emeklilik zayıflıyor arkadaşlar. Onu bir şeyle desteklememiz lazım. Neyle destekleyebiliriz? Bireysel emeklilikle ya da yatırımla ya da ev alırsınız, işte arazi alırsınız ya da işte böyle bir bireysel emeklilik oluşturup standart emekliliğinizi güçlendirebilirsiniz. Dediğimiz gibi tavsiye vermeye çalışacağız. Ee, size de fikir olur belki. Siz de e, kendinize göre bir plan çizersiniz arkadaşlar. Normal emeklilik sistemi dediğimiz gibi zayıflıyor arkadaşlar. E, bu yüzden bireysel emeklilik sistemine ihtiyacımız olacak ya da başka yatırımlara ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Yoksa e, lüks bir hayat yaşayamayabiliriz. E, dediğim gibi ya da işte sadece kiramızı ödeyebiliriz e, yaşlılık durumunda. Bireysel emeklilik hesabım benim arkadaşlar dediğim gibi üç tane vardı. Birisinden e, çıkış yaptım onuncu yılımda kendi stratejimle ve bir ev aldım. O evle birlikte de şu an e, beş yüz bin liralık bireysel emeklilik hesabım iki milyon civarına çıktı aslında. Evin değeri de arttı. Şanslıydım biraz, ondan dolayı iyi ki yatırım yapmışım diyorum. Ama müthiş bir şey mi desek müthiş bir şey değil arkadaşlar. Güzel bir yatırım kanalı olabilir. Sigorta mı ödeyelim arkadaşlar? BES hesabımı açalım. Şimdi normal emekliliğiniz varsa zaten BES hesabı da BES hesabıyla desteklemek güzel olacak arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, eğer zaten eşinizin üzerine bir sigortanız varsa ya da eşinizin e, eşinize bir şey açmak istiyorsanız sigorta ödemeye gerek yok. BES hesabı açmak daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Çünkü siz hali hazırda zaten hastane servislerinden yararlanıyorsanız kendi bireysel emeklilik hesabınızı açmanız daha iyi olabilir arkadaşlar. BES hesaplarını nereden görebilirim? H T T P E G M Emeklilik Gözetim Merkezi'nden BES hesaplarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereyim isterseniz. Sayfası burada. Emeklilik Gözetim Merkezi. Ee, sitenin uygulaması da var. İsterseniz buradan uygulamayı da indirip e, bakabiliyorsunuz arkadaşlar. BES'in özünü anlatmış. BES, BES'le ilgili bilgilendirme veriyor arkadaşlar. Şöyle bir açayım. E G M nokta gov nokta t r'den şöyle hesabı göstereyim. E G M nokta gov nokta t r'den bakabilirsiniz. BES'le ilgili verileri vermiş arkadaşlar. Bir bakalım. Şöyle dokuz milyon katılımcı varmış. dokuz yüz doksan iki milyar para birikmiş burada. Ve arkadaşlar O K S'de de yedi milyon katılımcı varmış. Ama buradaki fon büyüklüğü o kadar büyük değil arkadaşlar. Aynı zamanda BES birikimlerinizi teminat gösterebileceğinize dair bakın şey de var. İsterseniz orada bakabilirsiniz. Buradan girip bireysel emeklilik hesaplarını görebilirsiniz. E-Devlet'e giriş yap deyip arkadaşlar. Şurada şunu da göstereyim. BES birikimlerini teminat göstererek kredi de çekebiliyorsunuz artık. Bu güzelliği de var. Yani yavaş yavaş devletin verdiği destekler artıyor arkadaşlar. Ee, bu aklınızda olsun. Şöyle yapalım. Bir daha bakalım. Neydi? H T T P E G M nokta org nokta t r'den girebiliyorsunuz arkadaşlar. Hangi fonları tavsiye edersiniz derseniz ben kendi fonlarım var. Ee, tabii siz de tercih yapabilirsiniz. Ben mesela altına, altın fonuna düşünüyorum. Çoğunlukla altın fonundan ilerliyorum. Ama siz başka fonları da şey yapabilirsiniz. Teknoloji fonları var. Hani hangisinin artacağına inanıyorsanız o ay ona geçebilirsiniz. on iki defa hakkınız var arkadaşlar. Altın fonlarından ve hisse senedi fonlarından ben iyi kazandım ama bu aralar hisse senedi çok iyi gitmiyor arkadaşlar. BES dışında bir yatırımınız var mı? BES'ten biriktirdiğim paraya ya da kendi biriktirdiğim parayla arkadaşlar bazen arazi ya da ev gibi yatırımlar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu benim stratejim. Siz de farklı bir şey yapabilirsiniz ya da daha iyi bir strateji varsa bize bildirebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün bir ev için yüksek bir miktar para gerektiğinden biriktirmek zor oluyor. O yüzden BES'le ya da şeyle destekleyebilirsiniz o yatırımınızı. BES'ten kaçıncı yılda çıkmak gerekiyor arkadaşlar? Onu söyleyelim. Ee, benim gözümde eğer kırk altı yaşına yakın değilseniz yani o zaman on yılda çıkmak mantıklı ama kırk altı yaşına yakınsanız elli altı yaşlarında çıkmak, yani on yıl bekleyip çıkmak daha mantıklı. Yani şu an kırk üç, kırk iki, kırk beş o yaşlardaysanız elli altı yaşına gitmek mantıklı arkadaşlar. Ama eğer otuz yaşlarında başladıysanız elli altı yaşını beklemek çok da mantıklı değil. Altın fonuna birikim yapıyorum dedim. Altın fonunda hem dışarıdan hem de BES'te yapıyorum arkadaşlar. Dışarıdakinde makas fazla. Ee, B E S'te de stopaj fazla arkadaşlar. Stopajla ne demek istiyorum biraz anlatmaya çalışayım. yüzde otuz devlet katkısı veriyor değil mi arkadaşlar? on bin lira para yatırdınız, altın fonuna yatırdınız. Altın ne kadar artarsa o da onun civarında arttığını düşünün. Sizin on bin liranız yüz on bin lira oldu. üç dört sene sonra diyelim. yüz on bin liraya karşılık arkadaşlar devlet diyor size ki on bin liraya karşılık ben sana üç bin lira devlet katkısı verdim. O da biraz artsın, altı bin olsun arkadaşlar. Ama on bin liranız yüz on bin olduğu için yüz bin lira kar yaptığınızda devlet diyor ki yüzde onu benimdir stopaj kesintisi. Eğer on yıl içinde ayrılırsanız. on yıldan önce ayrılırsanız yüzde on beşi. Yani yüz bin lirada on beş bin lira benimdir diyor arkadaşlar. Size verdiği altı bin lira on beş bin lirasını geri aldı arkadaşlar. Aslında devlet katkısı o kadar mükemmel bir şey değil arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra fark edeceksiniz. Ama inşallah geç olmaz. Çok yüksek miktarda para yatırılır mı? Birkaç kişi aradı beni yüksek miktarda para yatırdım diye. Arkadaşlar yüksek miktarda para yatırarsanız yüksek stopaj ödersiniz. Birincisi bu. İki, on yıl nasıl sabredeceksiniz? O paraya hiç ihtiyacınız olmaması lazım. O kadar yüksek miktarlara ödeyebilecek gücünüz varsa aslında çok da bireysel emekliliğe ihtiyacınız var mı? Sorusunu da siz kendinize sorun arkadaşlar. Adam beş yüz bin lira senede ödemiş. Zaten beş yüz bin devlet katkısı vermiyor beş yüz bine karşılık. iki senede sana anca onu geri ödüyor. Acele etmeyin arkadaşlar çok. Ben en düşükten yatırıyorum. Sizin yerinde olsam ben acele etmem. Ha sona doğru beş yüz bin, bir milyon yatırabilirsiniz. Son bir sene, iki senede mesela. O zaman da katkısını alırsınız. Mantıklı olabilir ve az stopaj ödersiniz. Bu benim e, görüşlerim bunlar. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. İyi kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.